Bülent Hanım, hayat size hep mutluluklar getirsin.
Amin.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Amin.
Sağlıklı bir yıl.
Hep birlikte olsun. Beni çok mutlu ettiniz Sayın Erkır.
İnşallah. Nedir ki?
Allah da sizi mutlu etsin.
Amin, hepimize inşallah.
İnşallah efendim, inşallah.
Bir büyük alkış daha divamıza.
Çok,
Doğum günün kutlu olsun sevgili Bülent Ersoy. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın Türkiye'nin divası diye pankartı açtılar bir hayranı Bülent Hanım'ın.
çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Mersi.
Sevgili izleyiciler, programımız böyle. İnşallah böyle güzel günler, böyle güzel kutlamalar yapmaya devam edeceğiz. İnşallah sizler de memnunsunuzdur.